Abi ne zaman kalkacağız?
Güneş, daha erken sıkıldın mı?
Evet. Ben bir lavaboya gideyim.
Güneş burayı pek sevmedi galiba.
Ne bu saçmalık? Delireceğim ben artık ya, gitmek istiyorum.
Sakin ol. Abini şüphelendirecek bir gerginlik yaratma.
Emir kim bilir neler düşünüyordur şimdi. Ne gerek var bütün bunlara ya?
Emir'in ne düşündüğü niye umurunda?
Sana ne? Ne zaman ağzımı aramaktan vazgeçeceksin?
Hayır tatlım. Bak ben...
Bu gece senin abime verdiğin akıl yüzünden buradayız. Ve ben burada artık durmak istemiyorum, anladın mı? Geri döndüğümüzde abimin o saçma sapan gövde gösterisini bitirmesine ikna et.
Sen gelsene bir.
Ne yapıyorsun sen ya?
Aslı sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ben buraya kendi rızamla gelmedim.
Ha, kim zorladı? Abim mi sevgilim mi?
Çekil önümden ya, biri görecek şimdi.
Güneş nerede?
Daha dönmedi mi?
Beni yalnız mı bıraktın?
Tamam sorun yok. Ben şimdi bulurum onu.
Kiminle korkutuyorsun beni? Abinle mi sevgilinle mi?
Bak, abimin burada olmasına katlanamamanı anlarım. Ama sevgilim seni neden rahatsız ediyor?
Bak Güneş, bu oyun ben istediğim için bu kadar uzun sürdü. Ama artık ben çok sıkıldım. Bak ne var burada.
Abimin hediyesi, ver onları.
Bunları abine kendi ellerimle vereceğim.
Gerçekten.
Güneş. Abinler içeride bizi bekliyor. Emir Sarrafoğlu. Tanışma vaktimiz gelmişti.
Engin.
Engin.
Aslanlı.
Gidiyorum.
Tehlikeli işler yapıyorsun Emir. Yap.
Ne bu? Uyarı mı?
Tavsiye.
Boş tavsiyelere kulak asmama gibi bir alışkanlığım var.
Ama aklını kullanan alışkanlıklarından kurtulur.
Alışkanlıklarıma düşkünüm. Kardeşine çok yakışmışlar. Ama değerini bilememiş. Gece çıkarırken sabah yanına almamış bile.